Herkese selam millet. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere gelecek olan tavşan paketi için tarih vereceğim. Ayrıca yeni gelecek olan etkinlikleri, geri dönüş içerisine girecek olan etkinlikleri yine bu video içerisinde sizlere ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Ayrıca 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı için hangi özel etkinliklerimizin geleceğini sizlere yine bu video içerisinde göstereceğim arkadaşlar. Bu gibi videolar ekstra enerji, emek ve araştırma gerektirdiğinden gösterdiğimiz özene karşılık beğeni, yorum, abone butonlarını gözden geçirebilirsiniz. Videomuza başlayalım. Evet millet, ilk olarak tavşan paketiyle başlamak istiyorum. Tavşan paketi bir çarkın içerisine gelecek. Ayrıca çarkın içerisinde farklı paketlerimizin de olacağını sizlere söyleyebiliriz. Ayrıca çarkımızın içerisindeki taşlarla da yine tavşanı takas edebiliyor olacağız. Bu da gerçekten çok güzel bir avantaj olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Ayrıca hatırlarsanız tavşan paketleri geldiği zaman kırmızı, yeşil ve sarı renklerimiz vardı hatırlarsanız. Yeşil ve sarı renkleri hakkında herhangi bir bilgimiz maalesef yok. Onlar hakkında ileride de yine bir yeni bilgilerimiz olursa ben sizlere ayrıntılı bilgi video yapacağım zaten. Ayrıca diğer kostümlere bakarsak bunları da yine takas edebiliyor olacağız. Bunun gerçekten çok güzel bir avantaj olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Bu paketimiz arkadaşlar bu çarkımızın 6 Ekim tarihi içerisinde Avrupa serverına geleceğini sizlere söyleyebiliriz. Evet millet, biraz da yeni gelecek olan etkinliklerimizden bahsetmek istiyorum. Bu da yine mistik mağazaya benzer bir etkinlik ama içerisinde arkadaşlar özel paketlerimiz, yumruk desenlerimizin olacağını sizlere söyleyebiliriz. Ayrıca eşyanın değerine göre de indirimler değişebildiğini sizlere söyleyebiliriz. Ve ayrıca arkadaşlar farklı etkinliklerimiz de var arkadaşlar. Yine Boya 2024 diye bir tane etkinliğimiz mevcut. Ve etkinlik içerisinde her zamanki gibi bize gelen ücretsiz eşyalar falan gibi çok fazla etkinliğimiz oluyor biliyorsunuz. Bunları çok da anlatmaya gerek yok. Bize bazı ücretsiz eşyalar veriyor ve tamamen de hepsi maalesef belli değil arkadaşlar, ama bunların da zamanla içerisinde hepsinin ayrıntılı bir şekilde olacak ve bunları da ilerideki videolarımda hepsini sizlere ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Evet millet, yeni bir tane pompalı silahımız geliyor. Bu silahımız arkadaşlar M590 olacağını sizlere söyleyebiliriz. Gerçekten çok güzel bir silah arkadaşlar. Ayrıca silahımızın OB47 güncellemesinden sonra oyun içerisinde sunulacağını sizlere söyleyebiliriz. Bu silahımızı arkadaşlar siz de ayrıntılı bir şekilde incelemek istiyorsanız Advanced Server'a indirerek siz de bu silahı ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Evet millet, 1 Kasım tarihi içerisinde sıfırlanacak olan BR dereceliği sizlere hemen göstermek istiyorum. BR dereceliden sonra sıfırlandıktan sonra M1014 desenimizin geleceğini sizlere söyleyebiliriz. Ayrıca uzun zamandır beklediğimiz bir değişiklik olacak. Gördüğümüz gibi kahraman olduğumuz zaman bize çok güzel bir üst vermekte. Gerçekten çok güzel, diğerlerinden farklı olarak nihayet güzelleştirmeye başladıklarını sizlere söyleyebiliriz.
Ve gördüğümüz gibi tekrardan burada yeni seslendirmemiz mevcut tabii ki. Bunlar da tabii ki süreli oluyorlar. Ve usta olduğumuz zaman beyzbol sopamız var. Ve arkadaşlar en sonunda usta olduğumuz zaman veya kahraman olduğumuz zaman biliyorsunuz ki her zamanki ifadeyi bize veriyordu. Ve nihayet arkadaşlar ifademizin değiştiğini sizlere söyleyebiliriz. Gayet güzel bir ifade olmuş. Evet millet, başka YouTuber arkadaşımızdan bu silahı belki görmüşsünüz. Çünkü uzun zaman bir video paylaşmadım. Benim amacım şimdi sizlere bu silahımızın hangi etkinlik içerisine geleceğini göstermek. Bu silahımız bir çark içerisine geleceğini sizlere söyleyebiliriz. Silahımız Thompson silahı. Gerçekten çok güzel bir silahımız. Bize Türkçesi olarak Siber Pençe isminde geleceğini sizlere söyleyebiliriz. Ayrıca bu silahımız çok güzel bir animasyona sahip. Gerçekten çok güzel. Ayrıca çark içerisinden takas edebiliyor olacağız. Bu da gerçekten çok güzel bir avantaj olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Bu etkinliğimizin şimdi sizlere çarkını gösterdim. İlerideki zamanlarda sizlere yine bunun tarihini vereceğim. Evet millet, bu etkinliğimizin yakın bir zaman tarihi içerisinde geleceğini sizlere söyleyebiliriz. Bu paketimi sizlere daha önceki videolarımda bayağı göstermiştim. Siz de başka YouTuber arkadaşlarımızdan belki görmüşsünüz. Bu paketimizin yakın bir zaman tarihi içerisinde geleceğini sizlere söyleyebiliriz. Bu paketimiz bir otomat içerisinde gelecek. Gördüğümüz gibi paketimiz erkek paketi, kız paketi, ifade ve araba deseni içerisinde olacağını sizlere söyleyebiliriz. Gayet güzel eşyalarımız içerisinde mevcut. Evet millet, uzun zamandır beklediğiniz ve merak ettiğiniz melek pantolonları için nihayet bir gelişme oldu arkadaşlar. Bu gelişme arkadaşlar hemen sizlere tarihini sunmak istiyorum. Bunlar arkadaşlar 2025 Mart veya Nisan ayında geleceğini sizlere söyleyebiliriz. Peki hangi melek pantolonlarımız gelecek diye merak ediyorsanız sarı melek pantolonu ve mavi melek pantolonunun geleceğini sizlere söyleyebiliriz. Ayrıca otomat içerisine gelmeyecek, bunun bir çark içerisine geleceğini sizlere söyleyebiliriz. 2025 Mart veya Nisan ayında geleceğini sizlere söyleyebiliriz. Bunun için de yine elmas biriktirebilirsiniz. Gayet güzel. Evet millet, çoğu gösterdim etkinliği, çoğu gösterdim eşyanı arkadaşlar. OB47 güncellemesine geliyor ve OB47 güncellemenin 4 Aralık tarihinde olacağını sizlere söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ama sizlere bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Ara sıra video gelecek arkadaşlar. Bu bir ay boyunca böyle olacak. Bir aydan sonra arkadaşlar yine eskisi gibi iki günde bir video veya bir günde bir video size ara sıra sabahları kalktığınızda bir bakacaksınız ki ben videoyu paylaşmışım. Eskisi gibi tekrardan eskiye dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle ara sıra neden video atıyorum? Eskisi yani alışmaya çalışıyorum şu anlık tekrardan.
Bu bir ay böyle devam edecek arkadaşlar. Size ara sıra video paylaşacağım. Bu ay böyle devam edecek. Ondan sonra yavaş yavaş hatta 1,5 ay gibi de olabilir arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Zaten sesimden anlamışsınız arkadaşlar. Hastayım. Baya yani yine de bu yine dedim bir alışmaya başlayalım artık tekrardan. Çünkü çoğu şey baya bir zaman geçti. Aradan 2 ay mı 2,5 ay mı? Baya bir zaman geçti arkadaşlar. İşte sırasıyla yavaş yavaş başlayacağız. Tekrardan eski halimize geri döneceğiz arkadaşlar. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu da beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.
Engine do it better. I'm on in the